Şekilde dikdörtgenin kısa kenarıyla aynı yükseklik uzunluğuna sahip silindir dikdörtgen üzerinde yuvarlanıp bir tur atacaktır. Buna göre silindirin temas etmediği bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi bir kere burada yan şekilde yuvarlanacağı için üst alanlarının bizim için herhangi bir önemi yok arkadaşlar. Sizi ilgilendiren yan alanıdır. Çünkü yana doğru yuvarlanıyor diyor. Burada baktığım zaman kare dikdörtgenin uzunluğu aynı zamanda silindirin yüksekliğiymiş. Bana öyle söylüyor. O zaman bunun yüksekliği de 10 santimetre olacaktır. Dolayısıyla benim burada neyi bulmam lazım? İlk önce toplam alanı bulmam lazım. Daha sonra silindirin temas ettiği alanı bulmam lazım. Şimdi burada bakacak olursanız ilk başta bu yan alanı nasıl buluyordum? Ona dikkat edelim. Burada çembere değdiği için ne yapıyordum? Çemberin çevresi çarpı yükseklik diyordum. Dolayısıyla çemberin çevresi neydi? 2 pi r olacaktı. 2 pi r olduğu için 2 çarpı 3 çarpı 4 olacaktır. O da ne olur? 24 olur. Bunu da yükseklikle çarparsam yan yüz alanını bulursunuz ki o da zaten 240 santimetre kare olacaktır. Yani burada DC nokta 240 santimetre kare. Dikdörtgenin alanında 25 çarpı 10 derseniz 250 santimetre kare olacak. Dolayısıyla değmediği alanı bulabilirsiniz. 250'den 240'ı çıkardığınızdan da zaten kaç santimetre kareye değmediği çıkıyor. 10 santimetre kareye değmemiş olacaktır.